Denizli'de Pamukkale'nin üst tarafında Hierapolis Antik Kenti'nin neredeyse en üst kısımlarından birinde bulunmuş olan bir kilise kalıntısı, Roma'dan kalma. Burada yapılan kazı çalışmaları sonucu Hazreti İsa'nın havarilerinden biri olan Aziz Philippus'un kabrinin burada olduğu tespit edildi. Hristiyanlar için kutsal bir yer. Havarilerden birisinin burada olması onlar için burayı bir hac noktası haline getiriyor. Ve Hristiyanlar burayı ziyaret ederek hacı oluyorlar. Biz de Müslümanlar olarak bir peygamber sahabesi olan Hazreti İsa'nın havarisi Aziz Philippus'un kabrine geldik. Fatiha'mızı okuduk. Yukarıda da bir sekizgen yapı, hani mimari sekizgen yapılmış bir kilise kalıntısı daha var. Çok muhteşem. Hristiyanlık inancında da Aziz Philippus şehit sayılıyor. Çünkü kendisi burada öldürülmüş, yani katledilmiş. Buraya gömülmüş. Yaklaşık bir 10-15 yıllık bir dönemde burada yapılan kazı çalışmalarında mezarı tespit edilmiş. Önemli bir buluş. Bize de gelip ziyaret etme nasip oldu.